Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Demet Özdemir'den aşk karelerini sizler için paylaşıyorum. Takip etmeyi ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikteliğini herkes beğeniyor. Erkenci Kuş dizisi döneminde de sahneleri herkes tarafından çok beğeniliyor. Sizler için bu ünlü iki ismin muhteşem görüntülerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Sizlerin görmek istediğiniz şekilde düzenledim. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir her zaman çok güzel dizilerde yer aldılar. Meşhur dizilerde yer aldılar ve oynadığı diziler de çok güzel tuttu. Şimdi Can Yaman'ın İtalya'da yeni bir dizisi düzenleniyor. Çekilecek El Turco ve Demet Özdemir de çok yakın zamanda yeni bir dizide yer alacak. Sizler için de yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ve sizlerin yorumlarınızı merak ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.